Sevgili arkadaşlar, bu bir reklam değil, iş teklifidir. Biliyorsunuz ikimiz de Home Bitkisel'de network marketing lideriyiz ve bizler oturduğumuz yerden sermaye koymadan kendi işimizin patronu oluyoruz.
Tabii ki de çenemizi kullanıyoruz efendim. Her ne kadar günlük hayatta anlaşamazsak da <laughs> network'ümüzde gayet anlaşıp başarılı işler kovalıyoruz.
Daha önce network deneyimi olanlar zaten 1-0 önde ama ben hiç bu iş modelini denemedim, nasıl kazanç sağlarım diyenler arkadaşlar, bizler düzenli olarak eğitimlerle işin bütün inceliklerini size öğretiyoruz ve
Biz de anamızın karnından öğrenmedik arkadaşlar. Eğitimlerini alarak da ilerledik. Paylaştığımız linklerden gelen üyelerle alt ekiplerimiz oluşuyor. Aynı zamanda gelen üyelere biz de destek sağlıyoruz. Akşamları Zoom toplantılarında tatlı sohbetlerimizle birlikte işlerimizi yürütüyoruz. Yani her daim ekiplerimizin arkasındayız.
beraberce bu iş sayesinde güzel kazanç sağlayalım isteyenler oturduğunuz yerden neler başarabileceğinize inanamazsınız. O yüzden hepiniz şu aşağıdaki mesaj gönder bölümünden telefon numaralarınızı yollayın, arkadaşlarımız sizleri arasın.
Hadi bakalım, kapı açık bekliyoruz.